Sevgili müzik dostları, herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz ve çok güzel bir yerden, Kadıköy'den sizlerle beraberiz. Allegro Sahne. Daha evvelki röportajımızda zaten biliyorsunuz Işık'la, sevgili dostumla bayağı güzel bir röportajımız olmuştu ama ışıklar yansıdı ve yayıldı. Çok güzel dostlarım, çok güzel hocalarım, çok güzel arkadaşlarım. Gönül dostlarıyla burada beraberiz efendim. Işık Sam Saylav, Ayşegül Verdi Hanım ve Çetin Büyükakın hocam, doğrudur değil mi?
Doğrudur.
Süper, harika. Hocamdan mı başlayayım, hanımefendiden mi başlayayım diyeceğim ama hocamdan başlayalım.
Hocamla başlayalım lütfen.
Çetin Bey, öncelikle biz sizi tanıyalım. Ben de ilk kez tanıyacağım bu arada. MP3 halinde bize kendinizden bahseder misiniz lütfen?
MP3 halinde. Çünkü bir anda dedim çünkü
Şimdi müzik dostları ya, hep müzik terimlerini de konuşuyoruz. <laughs> Buyurun.
ben dil, tarih, coğrafya, tiyatro bölümü mezunuyum.
Harika.
Oradan mezun olduktan sonra hemen MP3 şeyinde atlayayım. Susam Sokağı'nı yazdım.
Oh, harika.
Arkasından İstanbul'a geldim. Osman Yağmurdereli ile onun dizi işlerine başladım senaryo olarak. Arada oyunculuklar yaptım. Sonradan tekrar tiyatroya dönerek işte son 5-6 yıl oldu. Tekrar oyun yazıp oynayıp seyirciyle buluşuyorum.
Hocam ne güzel. Hayatında bu kadar en kısa anlatan hocam, bir alkış rica ediyorum lütfen.
MP3 Plus.
Süpersiniz. Evet, Ayşegül Hanım'ı bir tanıyalım efendim.
Merhaba, ben Ayşegül Verdi.
Merhabalar. Evet.
Tiyatroya aşığım. Teşekkürler.
Süpersiniz.
<laughs>
Altta kalmayacak tabii ki.
Ay yok, bu kadar böyle uzatma uzatma olmasın diye.
Harika. Olsun.
Çünkü ben konuşmaya başladım mı susmuyorum.
Olsun. Olsun. Yok yok.
Öyle söyleyeyim.
Ben <laughs> aynen.
Ben de yaklaşık 18 yıl falan oldu hocam kadar olmasa da. Aslında çocuklukla ergenliğin iç içe girdiği dönemlerde profesyonel hayata da atılma şansım oldu. Hem para kazanıp hem okuyordum. Daha sonra konservatuvar, çeşitli bir sürü tiyatro ekibinden sonra 4 yıl önce aslında Çetin Hoca ile tiyatro adına yolumuz kesişti. Onun öncesinde Işık'la bir sinema filmiyle, reklam filmiyle alakalı kesişmişti. Böyle. Sonra neden biz üçümüz bir araya gelip bir şey yapmıyoruz dedik ve şu an çok mutluyuz.
Süper, harika. Işığı zaten tanıyorsunuz dermişim.
Link verelim hocam.
Abi.
Direkt tekrar bana sor. Tekrar bana sor.
Abi seni de kısa bir tanıyalım lütfen.
Ya biz yani şu, aslında bakarsan şöyle demek lazım ona, yani seninle yola çıktığımız bir 15 senemiz var neredeyse.
Hı hı. Yaş ortaya çıktı.
Müzik tarafı var yani beraber <laughs> müzik yapıyoruz.
Evet. Beyazlar.
Müzik yapıyoruz. Bayağı zaman oldu seninle sahne yapalı da.
Evet.
Ben tiyatroya yeniyim. Bu mekanda özellikle daha bir böyle hani tiyatronun ucundan tutmaya başladığım bir şey oldu hayatımda. Onun dışında yani müzik tabii bir yandan da devam etmeye çalışıyor.
Hı hı.
İteliyoruz o tarafı da.
Evet.
Sanatın bütün faaliyetlerinin aslında zor olduğu bir dönemi yaşadığımız bir süreçti.
Maalesef.
İşte bu oluşum oldu. Çok da güzel oldu. Çok değerli insanlar, çok zevkli bir kadroyuz.
Harika.
Her şeyden önce çok keyifliyiz.
Aynen.
Hani gelenin bu enerjiyi aldığını biraz önce siz de tanık olmuşsunuzdur belki.
Hı hı.
Kayda girmeden önce de bir ekip geldi mesela.
Evet.
Hani seviyoruz o yüzlerdeki enerjiyi.
Hı hı.
Ben de burada noktalıyım.
Harika, süper, <laughs> süper. Şimdi daha önceden bilgi vermekte fayda var. Söylemiştiniz, evet, müziksel yayınlarımızın bir bölümü de burada olmuştu. Allegro tabii ki çok çok isteriz.
Bir daha da olsun diyoruz bu arada yani. Talep var, ne yalan söyleyeyim hani.
Çok teşekkür ederim. Peki Allegro sahneyi biliyoruz, konuşacağım ama ben bir de tiyatrosuyu birkaç kez gördüm sizin postlarınızda, hikayenizde. Tiyatrosu nedir? Bu oluşum Allegro sahnenin içinde mi?
Çetin abi oldu. Çetin abi söylesin.
Aslında bu soruyu sormana çok sevindik.
Evet.
Çünkü herkesin kafasında bir karışıklık var.
Hı hı.
Onu çözmesi adına hocama bırakayım ben sözü.
Hocam kördüğüm.
Şimdi ortayı atıp atıp
Kaçtık.
Hocam gol bekliyoruz 90'da.
Allegro sahne zaten Işık'ın daha önceden var olan bir kurumu.
Evet.
Biz tiyatroda işin içine eklenince dedik yani onun içinde bir ayrı bir birim olsun, tiyatro olsun, adın olsun, şu olsun, tiyatro su olsun. Biz oyunlarımızı tiyatro su üzerinden Allegro sahnede oynuyoruz.
Hı hı.
Ayrıca oyunlarımızı bu dışarıdaki sahnelerde de oynuyoruz. Son oyunumuzu moda sahnede de oynadık.
Hı hı. Evet.
Burada da oynuyoruz. Ama tiyatro başka bir birimmiş gibi düşünüyoruz.
Hı hı. Allegro'nun içinde başka bir birim.
Çünkü Allegro zaten bir müzik terimi ve ağırlıklı müzik dans üzerine faaliyetleri var, dersleriyle de şeyiyle.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Tiyatro başka bir alan. Hani birbirinden Allegro tiyatro biraz uyuşmayan iki şey gibi oluyor.
Evet. Peki burada tiyatro eğitimleri de oluyor zannedersem.
Oluyor, oluyor.
O tiyatrosu adı altında mı oluyor?
Yok, o Allegro.
Yok, Allegro sahne oldu.
Allegro.
Çünkü o eğitim programı içerisinde bir dal.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Siz oyunlarınızı tiyatrosu olarak adlandırıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ama şöyle belki de orada parantez açmak lazım. Buradaki Allegro sahnedeki tiyatro eğitimlerinden hocalarımızın işte sen mezunsun artık bizdensin dediği noktada tiyatrosu ailesine katılmış oluyor.
Hı, tamam, o süper.
O oyuncu arkadaşımız eğitim sürecini Allegro sahnede alsa da ekibimizin içine geçtiği anda tiyatrosu oyuncusu oluyor.
Programımızın adı Birlikten Kuvvet Doğar. Bir elin nesi var, <laughs> iki elin gördüğünüz gibi çok sesi var. Peki Allegro sahnenin içinde sadece şimdi Müzik yok, tiyatro da var. Ne branşlar var? Başka branş çok fazla var. Bunu evet.
Yeterli vaktimiz var mı? <laughs>
Ya şöyle aslında dörde ayırmak lazım galiba. Onun tam terimi, çünkü nereye oturduğunu da çok iyi bilmiyorum ama biz müzik, dans ve oyunculuk diyoruz aslında buradaki eğitimlerin temelinde, ama bunun dışında bir de bizim işte yoga, pilates gibi ayırdığımız bir bölüm var.
Hı hı. Evet.
Zannedersem spor branşına giren şeyler bunlar. Ama onun dışındaki bölümler işte müzik diyebiliriz, müzik eğitimi diyebiliriz, oyunculuk eğitimleri diyebiliriz.
Hı hı hı. Hı hı.
Hem tiyatro hem şimdi kamera önü oyunculuk diye terimi çıkan şey. Bir taraftan da dans eğitimleri var.
Süper.
Temelinde bu kadar.
Harika. Peki o yaz oyununuz nasıl böyle doğdu? Aynen. Ahiret sorularına hoş geldik.
Ya yazarımıza sormak lazım. Ben bir arayayım kendisini.
Evet.
Vallahi yazara sormak lazım. Çok acayip doğdu. Benim tanık olduğum şey çok hızlı doğdu.
Aynen. Çünkü aynen çok hızlı doğdu ve hani seni yıllardır tamam yönetmen tarafında biliyoruz. Müzisyenliği de gördük ama bir de oyunculuğu da gördük. Artık hani gına geldi illallah arkadaş bak böyle oynar <laughs> şekil A'da görüldüğü gibi. O yaz. Buyurun.
O yaz.
Ama
Aynen.
<laughs> O yaz.
yani
Abi de oradan Teoman'ın müziğini. Evet.
Bir araya geldik. Oturduk sohbet ederken dediler ki bana bize bir oyun yazar mısın? Dediler. Ben de tamam dedim. Zaten aslında bir süre önce benim kafamda yazmayı tasarladığım bir şey vardı. Yani onu düşünüyordum. Bir hafta sonra tekst ellerindeydi.
Süper.
Biz yazar mısından kastımız hani seneye falan bu zamanlar yazarsan biz de provalara başlarız.
şaşırtıcı olan kısım buydu.
İşte 2023'te oynarız gibi hayal ediyorduk da.
Allah Allah. Hani biz tam şarkı sözlerini o kadar hızlı yazıyoruz da oyun yazmak.
Bir hafta sonra geldi.
Elleri dedi. Sonra beğendiler. Hoşlarına gitti. Hemen provalara başladık zaten. Bir 15-20 gün sonra provalara başladık. Provalar bittiğinde de hemen İzmir turnesi oldu. Urla, sonra Ankara, sonra geldik buraya oynadık. Yani oyun
O zaman burası açık mıydı turneler
Hayır.
değildi.
zamanında değildi.
Değildi. Burası daha oluşum halindeydi.
Hı hı.
Ama oyunla ilgili neler hissettiklerini arkadaşlar <laughs> anlatsın.
Lütfen. Aynen.
Yani şimdi hissettiği bu işte. Onun anlatmasına gerek yok.
Evet.
Ben devam edeyim.
<laughs>
Aslında bir bakıma hem seyirciyi uzaklaştırmamak adına çok fazla oyunla ilgili konuşmuyoruz. Asla yönetmenin bunda katkısı yok.
Hı hı. Hı.
<laughs> Asla kızıyor diye değil.
Hı.
<laughs> Yok.
Evet.
Şöyle, O Yaz aslında tılsımlı bir oyun. Herkesi kavga ettirip herkesi ortak noktada buluşturabildiğini görüyoruz her oyun sonrasında. Oyunumuz yaklaşık 65 dakika, bazen 70 dakika sürüyor.
Hı hı.
O temperamanımız da değişebiliyor her oyun. Fakat oyun bittikten sonraki oyun süremiz en az 2 saat, 3 saat. Çünkü seyirci gitmiyor.
Tabii.
Kavga edenleri ayırmak bize düşüyor. Biz ikimiz çok mutlu iniyoruz sahneden. Her şey çok güzel bizim için ve biz oyun oynamışız.
Hı hı.
Ama onlar bizim yüzümüzden kavga ediyor ve bizim de iyi olmamız onları rahatsız ediyor. Ama onun bir oyun olduğunu unuttukları yerler şöyle.
Hı.
Onlar yaşamışlar birebir aynı durumları.
Hı hı.
Öyle bir kaleme almış ki gerçekten bütün kadınların öfkesini, bütün erkeklerin haklılıklarını bize sunuyor. Yani ben ilk teksti elime aldığımda, yani Işık okurken bile çok sinirlendiğim çoğu cümleye şu anda diyorum ki haklı, hak ediyor.
Hmm.
Yani bu bir hak etmekse.
Hmm. Hı hı.
O yüzden bizim için her oyun başka bir şey. Her seferinde yeni bir şey oynuyoruz. Her seferinde yeni bir cümlenin alt metnini çözüyoruz. Seyirciden her seferinde yeni bir reaksiyon geliyor. Dram bir oyun oynuyoruz fakat gülmekten ölüyorlar.
Hı hı.
Bu kısmı çözemedik.
Allah Allah, enteresan.
Hocanın da endişeleri var bu konuda.
Ente, enteresan.
<laughs> O da endişeleniyor.
Evet.
Yani ben dram yazmıştım, gülüyorlar.
Tabii.
Yani halbuki burada ağlanacak bir durum var yani.
Sinirine bozuluyor hocam. Aynen. Aynen. Peki Işık nasıl bir, hani hem bu oyunda olmak nasıl bir duygu, hem oyunculuk?
Yani çok şeye ayırabilirim ya bu konuyu. Yani <laughs> uzun bir konu çünkü başta tiyatroda olmak.
Hı hı.
Yani oradan geçmek lazım çünkü küçük yaştan beri işte sinema tarafındayız işin. Orada gözlemlediğimiz oyunculuk hadisesi tiyatroyla çok farklı. Oradaki ekip hadisesi tiyatroyla çok farklı.
Tam sahne tozu.
Benim bir kere her şeyden önce tesadüfen duyduğum, Ayşegül zannediyorum söylemişti Çetin abiyle aralarında konuşurlarken bir ödül sistemiyle ilgili tiyatroda. O zaman da söylemiştim. En hoşuma giden şey ödüllerin arasında tiyatroda işte en iyi oyuncu falan filan değil de en iyi tiyatro ekibi diye bir ödül varmış.
Hı hı.
Ben de yeni duydum onu. Ve bu beni çok etkilemişti. Çünkü içine girdikçe de onu fark ettik ki hakikaten bir ekip işi, yani çok ciddi bir ekip işi. Bizdeki yönetmen sinemada monitörün başında otururken bizdeki yönetmen yukarıda lamba takabiliyor. Yani dönüyor, ahşaptan oyarak bir şeyler yapabiliyor. Dekorunu taşıyor falan. Yani bu çok acayip bir şey. Oyunculuk tarafında da öyle. Yani karavanımız yok. Bizi son ana kadar çağırın diye bir durum yok. Hani orada çıkıp yerleri sildikten sonra çıkıp oyun oynuyorsun falan. Çok acayip. Oyun bitiyor. Sen dekorunu toplayıp arabaya yüklüyorsun. Hani bu tarafı beni çok etkiledi tiyatronun. Oyunculuk açısından hani çok fazla söyleyebileceğim şey yok. Oyun çok başındayım işin. Bence zor da bir rol geldi bana, denk geldi. Çetin abi de zor yazmış ama çok çok detaylı bir oyun yazmış. Yani
Aslında torpil geçmiş sana.
büyük torpil geçmiş sağ olsun.
Evet.
Normal şartlarda profesyonel olan arkadaşlar da bilirler ki zaten öyle de diyorlar. 2 hafta 3 hafta gibi bir prova süresi varken bazı sebeplerden 3,5 ay sürebiliyor provalar.
Evet. Evet.
Bu süreçte bana tahammül ettiler her şeyden önce yani. <laughs> İkisi de ciddi bir tahammül gösterdi.
Büyük zevk.
Evet.
<laughs> Öyle <clears throat> çıkabildi. Yani benim için her şeyden önce büyük bir heyecan. Yani her seferinde onu, o reaksiyonu canlı görmek çok güzel oluyor. Belki buradan bir çağrı daha yapabiliriz. Yani 60 dakikalık bir oyunu bence 60 dakika kadar konuşsak yeter. 2,5 saate kadar uzamasa da olur sonunda.
Evet.
<laughs> Futbol yorumu gibi gidiyor bizim oyun çünkü. Geçen <laughs> Allegro'da oynadığımız oyundan sonra Çetin abiye de sordum. Abi dedim hani yani 100 tane oyun yazmışsındır. Hiç bu kadar konuşulan oyunun oldu mu oyun sonrası? Yani bizim burada çünkü evimize gidemiyoruz ya. Hani 3'te 4'te oyunu biz hala tartışıyor oluyoruz.
Evet.
Yani nasıl bir oyun yazdın?
Allah Allah.
Kimse anlaşamıyor bu konuda. Biri iyi diyor, biri kötü diyor falan. Yani bu hoşumuza gidiyor.
Yani adam mı haklı, kadın mı haklı durumu çıkıyor piyasaya.
Hı.
Bir de tabii şey çok güzel.
Sürpriz final dediğim, hani onu söyleyeyim.
Hı hı hı.
Bir de yine bir tavsiyem bunu, ne olur ticari düşünmeyin ama benim için de geçerliydi bu. Birkaç okumadan sonra anladık hikayeyi.
Hı hı.
Bence birkaç kere seyredilmesi gereken bir oyun. Yani sakın aman bu tiyatro nasıl aynı şey oynayacaklar diye düşünmesinler. Biz değiştiririz öyle durumlarda.
Hı hı.
Ama mutlaka bir kere, yani iki kere seyretmek gereken, yani bazı filmlerde de vardır ya, bu anlayabilmen için bir kere daha seyretmen lazım. Bu gerçekten öyle bir oyun. Her seyrettiğinde daha farklı reaksiyonlar veren seyirciyle karşılaştım.
Hı. Harika, süper. Peki bu birliktelikten evvel senin böyle bir ya ben hayatımda tiyatronun içinde olmak istiyorum, oyunculuk, bu deneyimi yaşamak istiyorum diye bir şey var mıydı kafanda, yoksa Çetin Hoca mı?
Vallahi açıkçası yoktu.
Efekt güzel değil mi hocam?
Güzel.
Evet.
Yani
Oradan dolandı geldi.
Evet.
tam anlamıyla yoktu öyle bir şey. Yani hiçbir o yöne yönelimim de olmadı. Öyle bir hayalim de olmadı açıkçası ama
Ben mimiklerine falan hayran kaldım senin. O bakışlar falan, kaş kaldırışlar falan.
öyle mi? Sağ ol. Çok uzun bakıyorum evet
Bak Ayşegül de bak <laughs> bakışları değişti.
Hayalim yoktu aslında ama tabii süreçte şöyle bir durum var. Bunun anısı da çok acayip, ben Ayşegül'ü bir dizi için seçmedim de sonradan o beni bir oyun için seçti falan gibi ama başta açıkçası beni korkutmakla beraber hani biraz da böyle şey var ya, zor olması hoşuma gider, hani başarılacaksa bir şey, başarabileceksem eğer tabii zoru başarmak daha zevkli olur.
Hı hı.
O yüzden hani çok etkileyici bir tekst gördüm karşımda, yani çok etkileyici.
Hı hı.
Benimle hiç alakası olmayan, buranın altını özellikle çiziyorum, benimle hiç alakası olmayan, hiçbir şekilde bana benzemeyen bir
Hı hı.
Asla.
adamın.
Kesin izlemem lazım.
Kesin.
<laughs> Allah.
Sen izleme yok, sen çok deşifre olursun.
Bir gün müzik programı olmasın da bir izleyeyim.
Sen beni çok yakın tanıyorsun, o yüzden deşifre olur.
Aynen. Evet.
Sen şey yapma.
Evet.
İzlesen de yorum yapmadan izle.
Aynen. Tabii tabii.
<laughs> Yani tabii bu oyunla beraber bir şey oldu.
<clears throat> Arada böyle yaptın mı tabii. Evet.
Evet yani bu denenmesi gereken bir duyguymuş oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama diyorum yani bunun yerine belki bir komedi bu kadar tatmin etmeyebilirdi.
Hı hı.
İşte tiyatronun tabii hepsine saygı duymak lazım ama başka bir tarzı bu kadar tatmin etmeyebilirdi ama bu oyunun bu rolü çok beni şey yapıyor, tatmin ediyor yani.
Süper. Peki Allegro sahnede eğitimler haricinde nasıl bir etkinlikler var? Sadece konserler yok gördüğüm kadarıyla. Heykelle ilgili etkinliklerinizde rastlıyorum. Farklı etkinlikler de var.
Evet, yani Ayşegül anlatsın o konuyu.
Lütfen. Etkinlikleriniz.
Etkinliklerimiz. Evet, heykel gördüğünüz o workshop şeklinde yaptığımız bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat talebin çok olmasından dolayı aslında onu da bir atölyeye evritmek üzereyiz şimdi.
Hı hı.
Daha planlı ve hafta hafta devam eden bir eğitim olarak devam edecek.
Hı hı.
Aslında burada açtığımız tüm atölyelerde şöyle bir şey baz aldık ikimiz de, hatta Çetin Hoca'dan da çoğu zaman fikir alarak dedik ki her şeyi açalım ve ilk önce ücretsizini yapalım.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlardan talebi görelim, ne beklediklerini görelim, hocayla olan uyumu görelim. Çünkü Işık sayesinde mesela müzikte bir sürü, her branşta bir sürü hocamız var.
Hı hı. Hı hı.
Tiyatroda bizim sayemizde bir branşta bir sürü hocamız var ve bu aslında gelen kişilerin tercihi ve uyumuyla ortaya çıkan bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir ekibimiz var, bir ekibimiz Çetin Hoca ile devam edecek yaz döneminde.
Evet.
Şimdi bir ekibimiz var, o ekip benimle devam ediyor. Müzikte zaten birebir olduğu için önce öğrenci ve öğretmen uyumuna bakıyoruz.
Hı hı. Tabii.
Her şeyi aslında karşılıklı uyum şeklinde planladığımızda herkes mutlu oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Sadece müzik kısmında da şunu söyleyebilirim. Tiyatro ile müziği şöyle birleştirdik. Önümüzdeki günlerde başlayacak ve sezonda da devam edecek. Mesela 90'lar Kafası diye bir şey yapıyoruz.
Hı hı, evet.
Bunda yani herkes çıkıp 90'lar şarkılarını söylüyor. Herkes aslında şarkıları ezbere biliyor. Hiç yeni olan bir şey yok.
Hı hı.
Fakat burada oyunculuğu ve biraz daha görseli kullanarak biz şöyle bir şey dedik. Klipleri biraz daha tartışıp konuşarak Işık'ın moderatörlüğünde hani daha gülerek, eğlenerek, biraz daha interaktif seyirciyi de içine alabileceğimiz, hepimizin her kliple ya da şarkıyla anısı var.
Hı hı.
Sıradan olmamaya çalışarak devam ediyoruz. Bu da insanların ilgisini çekiyor ve mutluyuz yani yaptığımız şeylerden.
Çok güzel, harika.
<laughs>
Konserler gün doğarken zaten konserleri bayağı bir
Konserler en sevdiğimiz kısmı.
Evet.
ses getirdi.
İşin yani bu hepimiz, biz çok iyi dinleyici bir ekibiz her şeyden önce.
Evet.
Müzisyenlik tarafı Çetin abide de var. Dolayısıyla biz hani müziği anlayarak dinleyen tarafız diyeyim. Hani öyle bir ukalalık yapayım o anlamda.
Hı hı.
O yüzden iyi müziği çok seviyoruz. Bu noktada Grup Gündoğarken sağ olsunlar teşrif buyurdular. Çok da güzel iki tane konser yaptık onlarla. Konser mi demek lazım bilmiyorum. Oyunlu, müzikli bir de ilginç bir projeleri var onların.
Hocam değil mi? <laughs> Tam konser de
Çok hoşumuza gidiyor.
Evet.
değil.
Evet.
Ondan sonra Kenan,
Söyleşi var işin içinde.
Müzik sohbet gibi.
yani evet, sohbetle hayatlarını anlattıkları, onların hayatları da evet çok zengin bir hayat yaşamışlar hakikaten.
Evet. Tarihsel anılar. Evet.
Yani biz bir yandan çok gülüyoruz, bir yandan ağlayacak noktaya geliyoruz filan. Çok hoşumuza giden bir konseptleri var onların. Bu Allegro'nun zaten artık hani demirbaşı gibi bir durum olacak.
Hı hı hı.
İlerleyen günlerde de yani Haziran ayı içerisinde de bir tane olacak.
Hı hı.
Yazın bilmiyoruz durumu ama sezonla beraber Hal ve Gidiş isimli projeleri Allegro'da her ay mutlaka olacak gibi düşünüyoruz.
Aa, süper. Harika.
Kenan Damar diye bir arkadaşım var. Onunla bir konser serisi yaptık.
Kamera arkasında selam gönderiyoruz. <laughs> Evet.
Onunla yaptık. O da çok güzel reaksiyon aldı. Yani o gün ikimizin de canlı yayın açması, ikimize de çok güzel reaksiyon geldi.
Evet.
Dolayısıyla hani buna da aslında devam edelim.
Evet.
Hani bu tip şeylere devam edelim.
Aynen.
Çünkü interaktif şeyleri çok seviyoruz. Hani aynı tiyatroda olduğu gibi müziğin de interaktif tarafını çok seviyoruz. Onun dışında bizim bir de caz konserleri tarafımız olacak.
Hı hı.
Orada da Selen Beytekin olacak bizde.
Hı hı. Hı.
Ekibimizin içerisinde. Hani o da zannediyorum ayda bir yapabileceğimiz bir periyot. Onun dışında yine birkaç caz ekibi var. Onlarla beraber hani bir caz ağırlıklı bir konser silsilesi yaşayacağız gibi düşünüyoruz.
Çok güzel. Bulunduğumuz yerde, yani bu sahnede oluyor değil mi bütün etkinlikler?
Evet. Bu sahne, yani bu sahnede bir de alt katta bir sahnemiz daha var.
Hı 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 hı.
Alternatif sahne o. Ya orada müziğin ve seyircinin tarzına göre diyebiliriz. Yani orası biraz daha ayakta müzik dinleyebileceğimiz, belki biraz daha hareketli şarkıların çalındığı ama burası biraz daha böyle işte caz normlarında daha hafif batı müziklerinin olabildiği bir sahne olarak algılanabilir.
Hı hı.
İki sahnede de aslında faal olmak istiyoruz bu konuda.
Harika, süper.
Şeyi de unutmayalım. Yetişkinlere kara gözümüz var.
Oo, çok güzel,
Aa,
Aa,
evet.
harika.
çok özür dileriz. Evet.
Evet.
Tabii tabii, süper.
O nasıl bir şeydir hocam? Bu tamamen aslında tarihsel ve çok güzel.
Tabii tabii. Yani sayılı hayalilerden Hüseyin Dilan, o sağ olsun 15'te bir burada Işkırlak diye bir oyunu vardı. Onu oynuyor. Sonra ona Godo Bize Gelmez diye bir uyarlama var Hüseyin Murat Karahüseyinoğlu'nun çevirdiği. Onu oynuyor. Önümüzdeki sezon iki yeni oyun daha ekliyor.
Hı hı.
Onlar da periyodik olarak sloganları da hem komik hem muhalif diye.
Her seferinde çok gülüyoruz. Her seferinde.
Onlar da çok eğlenceli oluyor.
Harika. Bir de hocam siz zannedersem Allegro içinde tamamen tiyatro bölümü hocamda. Yani evet, sanat yönetmeni olarak, eğitmen olarak değil mi?
Genel olarak sanat yönetmeni olarak başımızda Çetin Büyükakın. Evet.
Yani sadece ya, o harika, süper.
Tabii yani yazarlık olarak aynı zamanda.
Harika.
Kendimiz çalıp kendimiz okuyoruz.
Bir <laughs> ya burada tabii şu var, biz Allegro sahne olarak sadece işte tiyatrosu oyuncularına yani
<laughs>
Hı hı.
bize oynuyoruz gibi değil de aslında biz tiyatrolara da kapımızı açmak istiyoruz, bunu çok istiyoruz ama tabii burada ne yazık ki hani kısıtlı vakitlerde işte haftanın bir günü, iki günü, üç günü belki en fazla yapabileceğimiz bir organizasyon bu.
Hı hı. Hı hı.
Burada da tabii bir şey yapmak lazım, filtrelemek lazım. Yani bizim tarzımıza uygun, yani bu oluşumun tarzına uygun oyunlar. Tabii burada çok ciddi bir tecrübe gerektiren bir durum var o oyunların elden geçirilmesi için.
Hı hı.
Orada Çetin abi genel sanat yönetmenimiz, onun bir okuması falan ondan sonra geçirir.
Süper. Yani hayranlara geldiği zaman Çetin abi her gün burada görebilirler değil mi? Beni başımı
Kesinlikle.
Tabii her gün görebilirler.
yemesinler de DM'den yazıp edip
Kesinlikle görebilirler.
Bana da yazabilirler, ben randevu alabilirim.
geldik Çetin yoktu, ışık vardı, biz Çetin isteriz ışık.
Yok, bir zaten Çetin abi de randevunun biletini aldı.
Yok yok, burada.
Buradan şey yapayım, linkini de vereyim. Randevu.
Aynen. Aynen.
Biletini aldı Allegro sahne yazınca Çetin butonuna basıyorsunuz diye.
Aynen. Ben öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bilerek çok uzatmıyorum ki çok izlensin diye, biliyorsunuz artık o time denilen şey durum, biz müzikler yaparken de intro aman bir dakikayı geçmesin böyle bir durumlar. Yoksa daha neler neler var konuşulacak ama arkası yarın daha farklı sorularımla, daha farklı size sürprizlerimizle geleceğiz.
Vay vay vay.
Bu burada kalmayacak efendim.
Bekleriz, bekleriz.
Bu arada yeriniz Kadıköy Yeldeğirmeni'nde ve size ulaşabilecekleri sosyal medya hesaplarınız.
Yani en aktif şeyi kullanıyoruz. Biz Instagram'ı kullanıyoruz. En aktif olduğumuz yer o.
Hı hı.
Oradan bütün mesajlara hemen hemen anında cevap veriyoruz.
Allegro Sahne.
Allegro Sahne adı altında var.
Okunduğu gibi efendim.
Yerlerini Kadıköy.
Gökhan orada geçti hemen. <laughs> Aynen.
Attığım
Süper. <laughs> Harikasınız. Efendim her birinize tek tek teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Güzel zamanlarınızı ayırdığınız için. Ve tabii ki bu röportaj böyle bitmeyecek. Hemen röportaj bitti sanıyorsunuz ama o Gökhan'ın hünerli parmaklarında bir Allegro'yu bir geçeceğiz bakalım. Nerelerde, ne dershaneler, ne eğitimler nasıl veriliyor? Hepsini göstermeye çalışacağız size.
Efendim, yine güzel bir sohbet, yine güzel bir dostlar, güzel bir buluşma. Müzik dostları zaten adı üzerine biz bunun için varız. Bir başka sohbette daha görüşmek dileğiyle müzikle, sanatla, sevgiyle, huzurla ama daha çok da sağlıkla kalın. Efendim Kadıköy'den hoşça kalın.